Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Dağ evine çıktım yine fideler için. Biliyorsunuz rahatsızlığımdan dolayı günlerdir bir şey yapamıyorum. Allah'a şükür bugün iyiyim. iki üç gün boyunca zeytin sardım çatlak için, omurilikteki çatlağım için. iki üç gün boyunca belime zeytin sardım ve zift sardım. Eski usullerden devam ediyoruz. Bildiğimiz dedem nenem usullerinden. Zifti nenem söyledi, zeytini annem söyledi. Ama çok iyi geldi. İlaç kullanıyordum ağrı için. Artık ilacı bıraktım. Kas gevşetici, ağrı kesici vardı. iki üç gün zeytin, ondan sonra da zift sardım. iki gün ziftle gezdim. Bildiğimiz şu asfalta yapılan ziftlerden bezle belime sardım. Rabbime şükürler olsun. Ağrısızı hiçbir şey kalmadı. Sadece dikkat edeceğiz. Artık bu şekilde alışacağız. Ağırlık kaldırmayacağım uzun bir süre, uzun bir müddet. Bu şekilde iyi olmaya çalışacağız. Daha evine geldik. Fideler maalesef e, kimisi yanmış sıcaktan, biberlerimiz, salatalıklarımız. Yine de ölmemişler. Kurtaracağız artık nasip olursa. Domateslerde bir sıkıntı yok. Domatesler güzel. Susuzluğa dayanabiliyor ama biberle salatalık öyle değil. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok yani. Beni biliyorsunuz, normalde durmazdım. Her gün gelsem buraya hiç sıkıntı yoktu. Belimden dolayı. Sağlık sıhhat olsun, gerisi olur gider. Bu arada beğen butonunu aktif hale getirdim. Ne olduğunu da anlatayım. Video çok hoşunuza giderse oradan maddi anlamda destek verebiliyorsunuz. Daha önce çok söyleyen olmuştu, açmamıştım. Nasip olursa önümüzde düğün var. Rahatsızlandım da biliyorsunuz. Yani bu videoyu beğenen atabiliyor, destek verebiliyor. İsteyen vermez, isteyen verir. İnşallah bunun için bana kızmazsınız. Bilmiyorum tepki çeker mi, çekmez mi ama bu sadece isteğe bağlı. Ve şöyle söyleyenler oldu takipçilerimizden. Hani düğüne gelemeyebiliriz, buradan da gönderebiliriz hediyemizi diyenler oldu. Onun için kaç kişi söyledi bunu, beğen butonunu aktif hale getirdim. Onu da anlatayım istedim.
Dağ evindeyiz bugün, bakalım şurayı sulayacağım. Ondan sonra köye ineceğiz. Köy inşaatta da beton gelecekti fakat beton arabası aşağıya inemem demiş. Bugün tekrar bakmaya gelecekler. Zemin betonunu atacaktık. Nasıl olacak bakalım. İnşallah Rabbim bir kolaylık gösterir. Şimdiden de herkese iyi seyirler. Biberler maalesef. Yine de toplayacağım bunları. Hani kurumuş gibi olmuş. Olsun, yine de lezzetli. Domateslerimiz bayağı iki üç kilo domates var herhalde. Onları toplayacağız. Patlıcanlar maalesef sıcaktan. Yaşlı insanlar söylüyor hani bu seneki kadar bu aylarda özellikle eski dedelerimiz Ağustos'un on beşinden sonra burada kış olur derdi. Yani soğumaya başlar derdi. Ağustos'un on beşinde yani kırk derece otuz beş derece arasını ilk defa burası görüyor. Normalde otuzun altına düşmeye başlardı Ağustos'un on beşinden sonra. otuz beşi nadir görürdü burası. Bu sene kırk dereceleri gördü. Rabbim hayırlısından versin. Daha sıcak yerlerde olana Rabbim kolaylık versin. Kimisi patlıcanların güneşten yanmış, buruşmuş. Kimisi güzel ama şöyle büyükler de var. Nasip olursa şimdi suyu gördü mü canlanırlar. Salatalıklar biraz şöyle toparladı. Salatalıklara bir şey alışmış. Tohumluk salatalığın bir kısmını yemişler, onu koparacağım. Daha önce yemiyorlardı herhalde. Köstebek mi geliyor, gelincik mi? Tohum, tohumluk salatalığı da kemirmişler birazını. Bir tane karpuzumuz vardı, o da yanmış. Maalesef siyahlaşmış. Rabbim yeter ki sağlık sıhhat versin. Burayı deneme amaçlı yapmıştım nasıl olacağını. Nasip olursa seneye ömrümüz olursa Zehra ile beraber daha güzelini, daha büyüğünü yaparız. Yeter ki sağlık olsun, hiç önemi yok. Domateslerde de hastalık gibi bir şey var. Bu güneşten yanma mı, hastalık mı bilemedim.
Şöyle dağ evinde domates biberden bir sote yaptık. Bakalım nasıl oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin. Evet, akşamüstü oldu. Olan domatesleri, biberleri, patlıcan toplayacağım. Yine canlandılar şükür. Sadece verim az oluyor ama önemli değil. Ölmesinler, canlansınlar. Biberlerimiz de kendine gelmiş sulayınca. Hadi bakalım. Bir toplayalım. Akşam olmadan eve inelim.
Kaç tane de hasta attım. Hastalanmışlar. Maşallah yine de yiyecek kadar var. Lezzeti mükemmel ama arayıp da bulamadığım lezzet. Patlıcanlar maşallah. Hasılatımız bu. Allah bereket versin. Şu kuruyanları da alalım. Yiyenlerine şey olsun.
Dağ evine veda ediyoruz. Köye inelim, bir de bahçenin evine oraya bakalım. Ben kimleri buldum burada?
Ne haber?
Siz iki kaçak neredesiniz? Ben dağ evine gidiyorum. Sarı sen neredesin?
Ben buradaydım.
<laughs>
Sarı da çıktı geldi. <laughs> Ne haber?
İkiniz, ikiniz de yoksunuz ha.
Neler getirdin?
Sen evimiz...
<laughs> Dur tamam. Tamam. <laughs> Tamam, daha fazla şey yapma. <laughs> Ya bir dur. Önce ben bakacağım. <laughs> Önce ben bakacağım. Dur sen. Bir dur. <laughs> Ya. <laughs> Çok mu özledin?
Sarı dağ evine gelmiyorsun.
Sarı dur.
Yiyeceklere bakacağım diye uğraşıyorsun.
Bir dur. Hayır ya.
Gel.
Merak ediyorsan gitseydin.
Gel tamam. Gel. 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 <laughs>
Ana. Hasta mı olmuş bunlar?
Bazıları hastalanmış. beş altı tane de öyle attım. Sarı.
Sana yok. Lütfen. <laughs> Tamam bırak beni. Bakayım lütfen. Çok merak ediyorum.
<laughs> Baktırmayacak sana herhalde.
<laughs> Bir dur.
Sarı. Gel buraya. Hem gelmiyorsun daha evine.
Susuzluktan mı böyle?
Onlar yemek olur ama.
<laughs> Ya beni bir rahat bırak.
Sarı.
Ha, salatalık yok mu?
Salatalık yok. Susuzluktan bir de bir şey dadanmış.
Hadi ya.
Büyük ihtimal birkaç tane vardır da yemiş. Hiç yoktu çünkü.
Olsun. Olan da yeter, gördük ya. Ama domatesler güzel olmuş ha.
Mis gibi.
Hastalanmasaymış daha güzelmiş.
Hastalanmasa üç dört kilo varmış herhalde. yedi sekiz tane öyle attım. üç dört tane yedim.
Eline koluna sağlık ama. <laughs>
Bu arada evimizde demirleri attık ama dün beton arabası gelmişti. Maalesef betonu buradan atamam demiş. Aşağı inememiş. Pompa içinde yeri ayarlamıştık ama yamaçtan atılmaz demiş. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Tekrar bakmaya gelecek nasıl yapabiliriz diye. Bizi oyalayacak biraz. Yoksa betonumuz atılmıştı şimdiye. Başlamış olacaktık ama hayırlısı nasip. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahakine ikinizi de bekliyorum <clears throat> dağ evine.
Tamam.
Sarı sana da diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.